Blackpink'ten Jisoo, DAZED Dergi Çekiminde Birinci Sınıf görselliği ile baş döndürdü. Jisoo gerçekten çok yetenekli ve güzel bir idol. Lakin YG onun değerini bilmiyor. Jisoo, DAZED Korea dergisinde güzel bir fotoğraf çekimi gerçekleştirdi. Aynı zamanda grubun yeni comeback'inin yanı sıra sanatçı olma konusundaki fikirlerinden de bahsetti. Bildiğiniz gibi Blackpink'in How You Like That ve Ice Cream şarkıları dünya çapında büyük hit haline geldi ve bu yaz dünyanı kasıp kavurdu. Bu fotoğraf çekimi aynı zamanda Jisoo'nun lüks marka Dior'un ilham perisi olarak tanıttığı ilk etkinliği. Görüşme sırasında, insanların fotoğraf çekimi hakkında şöyle düşünmesini umduğunu açıkladı. Umarım bu fotoğraf çekiminde imajım doğal görünür. Umarım insanlar Dazed'in benzersiz tarzını ve markayı çekimde iyi yansıttığımı söyler. Jisoo uzun süredir bu markanın hayranı olduğunu açıkladı. Bu markayı hep sevmişimdir ve zarafetin arkasındaki gücün bu markanın cazibesi olduğunu düşünüyorum. Benim gibi sakin gözükebilirim ama sahnede karizmatik yanımı gösteriyorum. Bu yüzden bu marka ile iyi bir sinerji oluşturabileceğimi düşündüm. Blackpink aynı zamanda bu Ekim ayında ilk stüdyo albümünü yayınlamaya hazırlanıyor. Bu stüdyo albümü ile Blackpink'in sağlam imajını göstermeyi umuyoruz. Size kendi imajımızın yanı sıra daha çeşitli tarzlar göstermeye devam edeceğiz. Hala gerçekten inanamıyorum. Albümümüz başarılı olursa ben de heyecanlanmamaya çalışacağım. Sanki ciddiyet duygusuna sahip olmamızın ve yapmaya çalıştığımız şeyi kaçırmamamızın zamanı geldi. Grubumuz hakkında olumlu şeyler gördüğümde, kendi tarzımızı öne çıkarmaya ve kendi yolumuza devam etmemizin sorun olmadığına daha da inanıyorum.